Yıllardır bu hastanede doktor olarak çalışıyorum. İşimi ve mesleğimi seviyorum. Hastaların yaşamları için mücadele ettiği ve artık yaşamak istemeyen diğerlerinin her türlü şeyi gördüğümü hayal edebilirsiniz. Başka aile üyelerini ve diğer insanları kurtarmak için bizden daha fazla çaba sarf etmemizi bekleyenleri bile gördüm. Her türlü olayla karşılaştım. Doktorluk zor bir iştir ve sizi doktor olmaya yalnızca deneyim hazırlar. Ama bir zamanlar hiçbir şey beni bu şeye hazırlayamazdı. Öyle tuhaf bir şey gördüm ki ve o gün kelimelerle anlatamayacağım kadar garip bir şey gördüm. Gözlerindeki o saf kötülüğü gördüm ve bana baktı. Her şey yoğun bakıma birkaç gün önce gelen hastanın kaldığı gün iyileşmesiyle başladı. Vücudunda çok sayıda morluk ve kırık vardı. İlk önce aile içi şiddete maruz kaldığını düşündük. Ama durumun bununla hiçbir ilişkisi yoktu. Ve bir komşusu onu evde kapısı kapalı olarak bulduklarında evden gelen garip sesleri duymuşlar. Belki uyandığında bizi şikayet bile edebilir. Ama onun için iyi bir şey yaptık. O zamanlar bugünlerde sorduğumuz tüm soruları yanıtladı. Kendimle çok övünmüyorum ama 5 yıldan biraz daha fazla deneyime sahip olduğum için ve şunu da söyleyebilirim ki bir gün hastanede nöbetçiydim. Gece nöbetlerini yaparken hastalarımın birinde arkadaki koridordan birinin koridorda yürüdüğüne dair bir hisse kapıldım. Merhaba, orada biri mi var? Arkamda birini gördün mü? Etrafındaki tek doktor benim, kusura bakma. Sonra İspanyolca konuştu ve ben de bilmediğimi söyledim. Nedense söylediği bir kelimeyi anladım. Arkamda bir iblisin olduğunu söylüyordu. Bu tuhaftı. Adam şokta değildi. Adamın sadece bir bacağı kırıktı. Söylediklerinin yarısını anladım sanıyordum. Ve şimdi aklı başına gelmiş gibi görünüyordu. Sadece rahatsız görünüyordu. Arkamdaki şeytanın yüzünü gördüm. Ve itiraf etmeliyim ki bu beni gerçekten korkuttu. Gitme, arkanda bir iblis var. Gözleri kırmızı ve gülümsüyor. Hey, sakin ol. Belki bir hasta görmüşsündür. Kontrol etmem lazım. Tamam, birazdan dönerim. Ve öylece hastamı bıraktım. Kapıdan hızlıca koştum ama koridora baktığımda koridor boştu. Belki gitmiş olabilirdi ama bu bana çok mantıksız geldi. Yine de kötü bir şeyler hissediyordum. Göremediğim veya kelimelere dökemediğim bir şeydi. Ama şu anda gördüğünüz her şey gerçekti. Normal gördüğünüz bu koridor çok tuhaftı. Gitme dürtüsü hissettim.
Ama yapamadım. Birisinin tehlikede olduğunu ve bir şeyler yapmam gerektiğini hissettim. Koridorda yürümeye başladım. Soğuk giderek daha da şiddetleniyordu. Ayrılma dürtüsüne direndim. Olabildiğince hızlı yürüdüm ve kızın yattığı odaya ulaşana kadar yürümeye devam ettim. Kapısı ve ışıkları açıktı. Orada onun hakkında rahatsız edici bir his vardı. Tehlikede olduğunu hissettim. Bu yüzden odasına girmeye karar verdim. Ama bir şey girmemi istemiyordu. Birden kapı şiddetli bir şekilde yüzüme çarptı. Rüzgar olabilirdi. İmkansız değildi. Ama açık pencereler yoktu. Ve kapının tüm hareketleri çok şiddetliydi. Kapıyı açmaya çalıştım ama kapı kımıldamadı. Kız dehşet içinde çığlık atarak uyandı. Gözleri tamamen açıktı ve çevresini incelemeye başladı. Onu korkutan şey aniden kayboldu. Orada bir şey görmüştü. Ne vardı bilmiyorum. Hiçbir şey göremiyordum. Kız yataktan kalktı ve koşmaya çalıştı ama alçıda olduğunu bilmiyordu. Bu yüzden yere düştü. Bu arada ben de kapıya vuruyordum. Var gücümle vurdum. Sanki yatak odasının zayıf kapıları aniden güçlenmişti. Kadın göremediğim birisinden uzağa duvara doğru yaslandı. Duvarın oradaydı ama kız üzerinde bir baskı hissetmeye başladı. Boynunu yukarıdan tutan biri varmış gibi kapının arkasından nefes alma mücadelesi veriyordu. Kollarının ve bacaklarının kendiliğinden nasıl kırıldığını görebiliyordum. Ve birkaç saniye sonra kız cansız bir şekilde yere düştü ve odasının kapısı kendi kendine açıldı. İçeri koştum, olanlara inanamayarak baktım. O ölmüştü. Bu bir kaza ya da intihar değildi. Aslında biri onu öldürmüştü. Bunun hiçbir anlamı yoktu. Paranormal bir olay. Ama arkamı döndüğümde aniden arkamda biri olduğunu hissettim. Boyu 2 metreden uzun siyah bir figürün bana baktığını gördüm. Vücudu ince ama heybetliydi. Gözleri hayatımda gördüğüm en yoğun ateşle kırmızıydı. Gözlerimi kapattım ve tekrar açtığımda o anda kimse yoktu. Beni boynumdan yakalayıp koridorun duvarına fırlattığını hissettim. Ayağa kalkmaya çalıştım ama görünmez varlık beni tekmeledi ve onun yüzüne baktım. Beni böcek ezer gibi yüzüme basmaya başladı. Ayağa kalktım ve olabildiğince hızlı koştum. Bu sırada arkamdan alaycı kahkahalar duydum. Bunlar yavaş yavaş bir yankıya dönüştü. Burada ne olduğu hiçbir zaman belirlenmedi. Kızın başına geldiği şeyin görüntüleri kameralarda kaybolmuştu ve polis için bu kısa bir süreliğine şüpheli geldi. Ama şüpheli olmama rağmen polis olayla hiçbir ilgim olmadığı sonucuna vardı. Bu olaydan sonra hastanede başka bir paranormal olay yaşamadım. Ama geçirdiğim bir gece bile olmadı. O gün o kızı kurtaramadığımı hatırlayınca çok üzülüyorum.